Arkadaşlar merhaba. Bugünkü ödüllü balon patlatma oyununa hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun amacı Efe balonları patlatacak. Hepsinin içinde ayrı ödül var. Belki boş da vardır, sürpriz de vardır. Eymen de ödülleri toplayacak, değil mi Eymen? Evet mi? Evet, evet. Ödülleri Eymen toplayacak. Abisi balonları patlatacak. Evet, bakalım içinde ne sürpriz ödüller var. Evet, evet Efe. Hadi bakalım. Patlatıyor Efe. Turuncu balonu. Patlat. Evet. Evet Efe. Hadi bakalım. Patlatıyor Efe.
Oho!
Evet, içinde ne, ne çıktı? İçinde oyuncak çıktı.
Araba çıktı.
Getir, getir. Getir buraya. Buraya koy. Buraya koy, getir.
Hadi koy buraya.
Getir Eymen. Şimdi araba çıktı. Evet. Evet Eymen sen seç. Hangisini patlatalım? Hangisi olsun oğlum?
Tamam gel.
Kırmızı. Evet, kırmızı şimdi patlatacak abisi. Aa, top çıktı. Top çıktı. Top çıktı içinden.
Onu da koy yerine.
Evet, hemen koyuyorum yerine. Evet, topumuzu da koydu.
Tamam.
Evet Eymen. Hangisini patlatsın Eymen? Hangisini? Sarı dedi. Sarı gösterdi. Evet abisi. Patlat sarıyı. Evet. E, o şeker çıktı.
Şeker çıktı.
Şeker çıktı Eymen. Şeker ödüllü. Getir Eymen.
Yiyebilir miyim bu şekerleri?
Evet, Eymen şekerleri koydu. Oğlum en son yiyebilirsiniz tabii. Bunları koyalım masamıza. Sehpaya koyalım. Evet, bakalım başka neler var. Eymen hangisi? Mor. Evet, mor istedi Eymen. Bakalım mor. Oo, bunda ne varmış?
Sakız çıktı.
Sakız. Sakız çıktı. Eymen koy masa sehpaya koy oğlum.
Hadi onu da koy, onu da koy yerine.
Koy sehpaya sakızımızı. Sakız sehpaya koy Eymen. Evet.
En son yeriz.
Eymen çabuk koy sehpaya sakızımızı. Koy Eymen sakızımızı. Eymen hadi sakızımızı koy.
Hadi mi onu?
Sonra evet Eymen, Eymen balon seçecek. Evet Eymen sarı balon dedi. Şimdi Eymen çekil gel. Sen buraya Eymen buraya gel. Eymen gel. Eymen buraya gel. Evet, of, patladı. Şeker çıktı. Lollipop şeker çıktı. Ucu kırılmış galiba. Evet, onu sehpaya koy oğlum. Onu sehpaya koy. Onu sehpaya koydu. Evet, iki balonumuz kaldı. Acaba acaba Eymen hangisi? Mor. Mor balonu seçti. Evet, şimdi mor balonu Efe patlatacak. Patlatacak Efe. Patlatacak. Evet, patlattı. Bir şey daha. Evet, ne düştü? Çikolata düştü. Hemen koy oğlum. Hemen koy. Koy sehpamıza. Koy sehpamıza.
Yedim.
Koy sehpamıza.
Patlatıyorum.
Evet koydu. Koydu sehpamıza, koydu Eymen. Koydu.
Hadi bunu Hadi burada patlatalım bunu.
Şimdi. Evet son balon. Evet bırak onu Eymen, Eymen, Eymen patlasın. Eymen patlasın. Ver.
Evet, sen mi patlatacaksın?
Ver abisi.
Al.
Al. Al Eymen patlat. Evet. Evet harika. <laughs> Eymen patlattı. Harika. Çok güzel oldu. Evet bu da son sürprizimizdi. Hep içi boşmuş bunun. Kağıt var içinde. Evet Eymen'in bugünkü ödülleri bunlar. Bunları Eymen. Şekerler, arabalar, oyuncaklar, toplar. Eymen beğendin mi ödüllerini? Güzel mi? Bu oyunu bir de oynayalım mı? Evet mi? Evet oynayalım mı diyorsun? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bye.